Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Kerem'le yine Space Shooter mıydı bunun adı Kerem?
Evet, başladı.
Evet, Space Shooter oynayacağız. İlk kim oynuyor?
Ben oynayacağım.
Tamam, sen oyna. İlk Ömer Kerem oynayacak.
Boss leveller.
Bosslar mı oynayacaksın?
Hem bossları oynayacağım, evet.
Tamam, bosslar oynayalım. Biraz sesini açalım mı? Sesi açmış zaten. Tamam. Sesi az geliyor. İyi, bizim sesimiz gelecek. Diğer videolarda oyunun sesi çok fazla çıkmıştı.
Bir tane hediye de çıkmıştı baba.
Evet.
Hepsinde değil.
Diğer derken işte bir tanesi. Kaç kaç kaç. Oo, en tehlikeli boss bu galiba.
Baba değil, daha, daha büyükleri gelecek bunlar.
Var mı daha büyükleri?
Var. Çünkü bir sürü boss var. Daha önümüzde boss bekliyor biz.
O zaman diğer boss'u ben yeneceğim demek ki.
Hep boss var. Allah'tan yanındaki arkadaş.
Korumayı al. At.
O koruma değil ki.
Silah al işte. Ben hep koruma sanıyorum ama güzel silahlar veriyor. Bir daha al.
Silahımız geniştiriyor işte.
Bir daha al.
Alacağım, sen merak etme kardeş.
Merak ediyorum.
Etmeyeceksin. Haksızlık ediyorsun.
Evet evet ölmek üzere. Onu öldürünce kendin ölme ama sakın.
Tamam tamam. İç, içine gitmem. Merak etme.
Belli olmaz senin için.
He. Daha üstüne gelin.
Uzak dur. Hı.
Gelme. Ee, ne oldu?
Diğer boss'a mı geçecek acaba?
Dur. Kazandım direkt.
Boss'u bir kez boss sonrası için ne diyor?
Kazandım işte.
Tamam, devam et.
Skor
Skor on sekiz bin.
on sekiz.
En iyisi de on sekiz bin.
En iyi
En iyi skor elde ettin ama tabii.
like atacağım aynımıza. Hadi sıra sende.
Tamam.
Şimdi devam et.
Devam ediyorum.
Diğer boss oyna. Başla.
Başlatıyorum.
İkinci boss.
Şimdi ben oynuyorum. Ömer Kerem beni izliyor. Boss geliyor. Oo, bu boss gerçekten gerçekten insanı korkutan bir boss.
Baba bu ne?
Ve atacağı silahları hiç bilmiyorum. Neler atacak acaba? Oo, oo.
<laughs> Bak bunların canı var bir sürü.
Göktaşı atıyor. Göktaşı atıyor ve göktaşlarını vurursak göktaşları ölüyor ama vuramazsak o bizi öldürüyor. Yeşil yeşil. Oo, fena ateşler.
Oo.
Aa!
Oo, bundan o baba bu baba daha hızlı atıyor.
Çıldırmalık.
Al al. Baba çok daha hızlı atıyor.
Oo, <laughs> bu neymiş ya?
<laughs>
Çıldırmalık şeyler atıyor bu gerçekten. Düzgün konuşmuyor muyum oğlum? Evet Ömer Kerem, bu boss'u yeneceğim. Hem de müthiş bir şekilde yeneceğim. Bomba! Çakıldım vur. Aa!
Ya en kötüsünü aldım ben.
Yine mi ya?
Öldür.
Gök taşlarını. Vur, yok et gök taşlarını.
Geliyorum zaten de. Şunu alayım. Şunu alayım.
Boss yok edemiyoruz. A topla.
Boss'un canları az kaldı ama boss şu an fena şeyler gönderiyor.
Oo, yok artık.
Oo!
Yok artık.
Hayır.
Yok, yok artık baba.
Bunlardan nasıl kaçacağım?
Onu almalısın bence. Neyse alma.
Almalı mıyım?
Şu mavi.
Boss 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 boss.
Du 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 du. Du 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 du. Baba ben olsam yenilirdim.
Dur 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 dur. Oradan nasıl kaçacağız, bu boss bizi çıldırtıyor.
<laughs>
Allah'tan öncesinde uyarıyor.
Allah.
Yoksa mahvolurduk.
Uyarmasa zaten ne yapacağını biz nereden biliyoruz. Az kaldı hadi. Meteor.
Aa!
Ha, ver ver ver.
Nasıl çarptı ya o bana?
Her çarptı işte. Bir şey çarptı. Yanlardan böyle küçük silahlar geliyor ya, onlar çarptı.
O mu çarptı?
Evet. Başlıyorum.
Ömer Kerem aldı oyunu eline. Bakalım bu boss'u, benim yenemediğim boss'u sen yenemezsin Ömer Kerem.
Ya bu bak çok <laughs> çok zor.
Böyle bir gerçek var.
Sanki sen gerçeksin. Acaba ne yapacak? İlk başta bunları. Bak et patlatınca etrafından bir şeyler fışkırıyor.
Ha, onlar parçalar çarpınca da ölüyorsun yani.
Hı hı. Oo, gene geldi bunlar. Allah. Allah. Ya!
<laughs>
Ha, çok zor.
Nasıl devam ediyoruz?
Em şuna
Buna basıp baştan mı?
baştan alma.
Tamam, bir dakika.
Buna tekrar.
Tekrar bu sefer bu boss'u mahvedeceğim.
Baştan.
Kesin bilgi.
İnşallah.
Kesin bilgi, boss geliyor ve onu şimdiden mahvediyorum.
İnşallah inşallah.
Şimdiden mahvediyorum. Şimdiden mahvediyorum.
İnşallah inşallah vallahi.
Şimdiden mahvediyorum.
İnşallah.
Hoppala. Şu bildirimler de gelmese yukarıdan.
İnşallah inşallah.
Hop.
İnşallah. Bak patlatma, daha çok geliyor.
Evet, patlatınca daha çok geliyor. Gerçekten patlatmamak lazım. Hop. Oo.
Ya sen daha sen şanslısın. Sana daha iyileri geliyor.
Nasıl daha iyiler ya? Baksana adam beni mahvetti.
Sen de mahvet. Çok fazla. Bak gene gel. Bak o ışıklar gelince geliyor.
Evet, ama o ışıkları da mahvedeceğim şimdi ben. Sen bosssan ben senden boss'um.
Hadi baba. Sen benim boss'umsan ben niye seninle video çekiyorum? Geliyor.
Boss boss. Oo, bu çok tehlikeli hakikaten ha.
Bak.
Ama şu yandan da bu yandan vuralım.
Işık gösterme. Al. Allah'tan yavaş geliyor ha.
Evet.
Yoksa.
Çok hızlı gelse zaten mahvolurduk da.
Bak bu ne ya? Sen bunu nasıl geçiyorsun?
Bunları Oo.
Hmm. Ama en kötüsü.
Hadi ya, yine mi en kötüsünü aldık.
Onlar da.
Ama bu da çok şey aslında ya, çok.
Sal.
At.
Baba. Es, o öncekiler daha güçlü ya. Ona göre fazla mermi veriyor. Veriyor.
Hmm.
Daha güçsüz, o yüzden daha fazla mermi veriyor.
Oo, şundan kaçmam lazım. Ah.
Nasıl geçtim be? Ama verdim.
Aa, nazar ettin, nazar ettin.
<laughs> Ederim ederim. Sakın sen etme bari baba nazarı.
Otur buraya. Ben de geç. Tamam. Bu son.
Nazarı.
Bunu da oynayalım. Süre dolacak çünkü.
Dolmasın ya.
Videomuzu kaydedemez yoksa. Ama sen bu sefer geçeceksin Ömer Kerem. İnanıyorum sana.
Ben de kendime inanıyorum.
Hadi bakalım.
İnşallah inşallah.
Güçlerini, canlarını max et yeniyorsun.
Huu.
Yandan vur, sağdan vur, soldan vur.
Huu. Huu. Ben şu kal şu üstündeki taş var ya, ona vursam ne olur acaba?
Bir taş hangisi ki?
Şu siyah. Ona onu
Bilmiyorum ki. Çıldırdı. <laughs>
kendi çıldırdı.
Evet.
Uy. Hayır.
Yandan vur. Çıldırıyor. Oo.
Işık gösterme.
Aha ya. Aynen. Yandan vur.
Bunlar gene
Fena güçlü hakikaten.
kaz yaptım. Ah, çok heyecanlıyım. Heyecanlı olmamam gerek. Huu.
İyi kaçtın hadi.
Yeneceğim bak, sen daha iyi yapıyordun. Sen daha
Biraz daha geri git istersen. Bir.
geçtim. Hala ileride. Boss, boss.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yeneceğim.
Hı. Orada dur aynen.
Ama yaramıyor.
Allah. Evet, evet, evet. Geliyor, geliyor. Kaç.
Gelmiyor. Allah fena geliyor.
Kaç, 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 kaç. Çok iyi, hadi. Az kaldı.
Ölmek üzere.
Az kaldı yine. Sefer gönderiyor.
Hiç nazar değmesin. Hiç nazar değmesin. İnşallah.
Evet, evet, evet. İşte bu geliyor, geliyor.
Uy, az kalsın görmüyordum. Evet, geç.
Dur gitme, dur gitme. Hı.
Geçtim. Geçtim.
Oh, fena bir boss'tu bu gerçekten. Bu boss'u geçmiş olmanın
Son. Ben son bir boss daha oynayabilirim.
tamam oyna ama video süresi çok yüksek olursa yüklenmeyebilir. O yüzden diyorum.
Tamam, son bu. Yenerlersem Acaba buna?
Oo, bu boss çok bak. Yıldız boss.
Oo! Yıl.
Yıldız mı? Yok.
Uçuyor ejderha galiba.
Bir de bunun canı daha da fazla.
Harbiden.
Bosslar uçan gelen.
Hem o şeyin bossları. Bak şu Oo!
Yumurtayı alıyor musun? Hayır, yumurta yavrularıymış.
Yumurta yavrularını doğuruyor.
Tehlikeli.
O, o bak bu çok zor. Ha, hı. Gel buraya senin gibi boss. Aa, yumurta doğurdu. Hı.
Yumurtalar doğurmadan öldürmek lazım.
İşte öyle olmuyor.
Hı, çok iyi. Şimdi canını biraz azaltır.
Bak bunun daha az canı gidiyor.
Oo!
Bak bunun canı daha az.
Daha az gidiyor mu?
Oo, oo, oo.
<laughs> Bunu yenmek imkansız mı acaba?
Oo. O neydi? O neydi baba?